İlahi ahlakla ahlaklanın. Madem o Şefik, Refik, Latif, Rahman, Rahim, neden onun o geniş dairedeki tecellilerinden hissenize düşen şeyi alma cehdi içinde, gayreti içinde değilsiniz? Bu hizmeti imaniye ve Kur'aniye içinde bulunanların yörüngesi, hareket güzergahları tefekkür, ufukları şefkattir. Bu iki esas çizgi korunduğu takdirde acz anlaşılır, fakr anlaşılır, şevk anlaşılır, şükür anlaşılır. Tefekkürsüz yaşamada ne dünyevi problemler çözülür, ne de uhrevi problemlerden insan sıyrılabilir. Hayatını hep problemler sarmalı içinde geçirir. Düşüncesizlik esasen tedebbür, tezekkür, tefekkür, Allah selamet versin, İslam dünyasının yitikleri haline gelmiş. Ve İslam dünyası korkunç bir şefkatsizlik içinde. Zalimler, hodgamlar, nefisperestler, egoistler, insafsızlar, gaddarlar, hattarlar, insanların şerefleriyle, haysiyetleriyle, dinleriyle, diyanetleriyle, nefisleriyle, mallarıyla, canlarıyla, hürriyetleriyle oynuyorlar. Asıyorlar, kesiyorlar. İnsanı haklardan mahrum ediyorlar. Hürriyetlerini ellerinden alıyorlar. Onlar gibi değilseniz, onlar gibi düşünmezseniz şayet başka dünyalar çok alakadar etmez beni. Onlar Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ın ortaya yakut, zebercet, zümrüt gibi döktüğü temel disiplinlerden habersiz olduklarından dolayı mazur görme değil, görmezlikten gelme bir esas olmalı. Ama ben Müslümanım diyen insanlar bunu yapıyorlarsa, bir kere insan yalan söylerse günah-ı kebair işlemiş olur. Tevbe edince Allah yarılgar onu, affeder. İki kere yaparsa Allah yine affeder, el verir ki kendisine dönsün. Fakat mahsursuz gibi bu işi yapıyorsa şayet o kafir olur.
Bile bile iftira ediyorsa kafir olur. Bile bile isnatta bulunuyorsa kafir olur. İsterse Müslüman geçinsin, kafir olur. Kebairi mahsursuz görme küfürdür. İslam dünyası iki üç asırdan beri insanca davranışlarını yitirdi. Ne aczinin fakrın, farkında, ne fakrının farkında, ne şevkten anlıyor, ne şükürden anlıyor, ne tefekkürü biliyor, ne de şefkatle davranıyor. Allahu Rahimun yuhibbur rahmete fil emri kulli. Allahu Rahmanun yuhibbur rahmete fil emri kulli. Allah Rahmandır, Allah Rahim'dir. Her meselede, her hususta merhameti sever Allah Celle Celaluhu. Bize düşen şey de odur. Şefkat yahu. Şefkat yahu. Böyle derlerdi tekke ve zaviyelerde. İsim müsemma birliği olduğu dönemde, meselenin verasete kurban edilmediği dönemlerde, seyri sülûki ruhanisi ile kırk gün yemek yemeden duran insanların temsil ettiği dönemlerde, ruhunu yitirdi İslami ilimlerin tahsil edildiği yerler, tekvini emirlerin müzakere edildiği yerler, kalbi ve ruhi hayata yönelik işler yapanların bulunduğu yerler ruhunu yitirdi. Ruhsuz artık onlar. Düşene vurulmaz bizim mesleğimizde. O oldu denmez. Belki şefkat edilir. İnsanız çünkü biz. Ahseni takvimin timsali, melaike-i kiramın secde etmeden mihrabı, minberi, pusulası Hazreti Adem'e secde ediyorlar. İnsan ahseni takvime mazhar öyle bir varlık. Kâmeti kıymetine uygun hareket edeceksin. Onlar gibi yapmayacaksın. Ve in âkabtum feâkibu bimisli mâ ukibtum bih. Bu hakkındır senin. Sana nasıl eza ettilerse eza ile mukabele etme. Aklınla oynadılarsa öyle bir şey. Nefsinle oynadılarsa öyle bir şey. Neslinle oynadılarsa öyle bir şey. Hürriyetinle oynadılarsa öyle bir şey. Konumunla oynadılarsa öyle bir şey. Bu mevzuda mukabeleyi bilmisil caizdir. Fakat وَلَا اِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ. Ama sabrederseniz, aynı ile mukabelede bulunmazsanız, civan mertçe bir tavır takınırsanız, bu sizin için daha hayırlıdır.
Siz sizin için daha hayırlı olan yolda yürüme mecburiyetindesiniz. Nasıl ki bir adanmışlık, nasıl ki bedelsiz, karşılıksız bir hizmet, nasıl ki dünyanın dört bir yanına ırgat gibi, amele gibi gidiyor, yeni bir dünya inşası peşinde koşuyorsunuz. Aynen öyle de İslam dünyasında kötülük yapan ve bir gün gelip de hazana maruz birer tibni bir karar gibi sağa sola savrulan yapraklar, o yapraklar karşısında da onlara basmayacaksınız. Belki alıp koklayacaksınız. Biz böyle bilmiyorduk sizi diyeceksiniz. Onların sizden özür dilemelerine fırsat vermeyeceksiniz. Siz bir şey yapmamıştınız. Belki konumunuzun gereği öyle davranıyordunuz demek suretiyle insanca davranacaksınız. İnsanca davranmayanlara karşı insanca davranacaksınız. Vahşice davrananlara karşı insanca davranacaksınız. Tavrınızı bozmayacaksınız.